Yiğidim.
Tahir abim.
Bir şey mi oldu Yiğidim?
Anneme söylemezsen bir şey diyebilir miyim?
De tabii aslanım. Kötü bir şey yok değil mi?
Ben sizi o kadar özlüyorum ki sürekli ağlayasım geliyor. Sen yanımda olmadığında ağlamayacağım diyorum. Yutuyorum böyle. Bazen çok büyük oluyor, yutamıyorum.
Yiğidim, bak sana ne diyeceğim. Ben seni görüntülü arayayım mı?
Arar mısın ki ya?
Ararım ki ya.
Annemi de yanında görebilir miyim? Yanınızdaymışım gibi olur belki.
Tamam aslanım. Ben anneni uyandırıp seni arayayım, tamam mı? Yiğit aradı da. Görüntülü konuşmak istedi. Birlikte görmek istiyormuş bizi. Senin şu nefes kafası var ya.
Hı hı.
Bize ondan lazım.
Anladım. Biz çok iyiyiz, çok mutluyuz. Annem, bir tanem nasılsın?
Hey ya, yine üçümüz yan yana gibi.
Anneciğim, nasılsın bir tanem?
İyiyim.
Sen niye uyumadın bakalım ay ışığında uluyan kurt?
Uykum yok diye.
Mavi tüylü geyiğin acayip uyku getirici bir masalı varmış. Anlatsın mı sana?
Anlatsın.
Günün birinde ay ışığında uluyan kurt kabilesinden çok uzağa gitmek zorunda kalmış. Ailesini o kadar çok özlemiş ki kocaman bir ateş yakmış. Duman diliyle haberleşmek için.
Duman okuma yazmayı biliyor muymuş ki?
Yakabiliyormuş da okuyamıyormuş. Allah Allah. Ay ışığında uluyan kurt bu. Neyse. Yakmış ateşini, almış duman örtüsünü, başlamış yazmaya. Anneciğim, Tahir abicim ben sizi çok özledim. Keşke Tahir abim de olsa da kahvaltıda bana kuymak yapsa. Sonra beklemiş, beklemiş, beklemiş. Aa, bir bakmış. Karşıdan cevap geliyor. Uzun uzun yazışmışlar. Sonra zaman geçmiş. Ve o ailesinin yanına gelmiş. Masal da burada bitmiş.
Yiğidim. Uyumadan telefonu sakla, olur mu?
Çocuklar uyumadan önce annelerini öperler. Telefon saklamazlar.